Ben Fatih Öztürk, bin dokuz yüz yetmiş altı Trabzon doğumluyum. Trabzon Akçaabat ilçesinden bin dokuz yüz seksen bir yılında Bandırma'ya yerleştik. yedi aylık askerken dediler ki bahar operasyonu var Kuzey Irak'a. İşte Mayıs'ın ikisinde Kuzey Irak'a giriş yaptık. Orada Malaka bir'de çatışmada işte her akşam hemen hemen çatışıyorduk. Yani on beş gün boyunca her akşam çatışma. Bunlardan bir gece çok yoğun bir çatışma sonucu mevziye girildi. İlk yaralandım ama tabii orada o zaman söylemedim komutanıma. Komutanım ben acam, bacağımdan yaralandım, şarapnel parçası geldi dedim. El bombası. Mevziye el bombası düşünce orada yaralandım tabii. O zaman söylemedim ben komutanıma. Biz buraya niçin geldik? Vatanımız için geldik. Millet için geldik. Millet bizden neyi bekliyor? Vatanı savunmamızı. Asker hastaneye getiriyorlar. Beni öldü diye morga götürüyorlardı. Orada bir, bir yüzbaşı denk geliyor. Bakıyor ki dedi ki, dedi ki bu daha ölmedi, canlı. Ondan sonra beni apar topar alıyorlar ameliyathaneye. Ameliyat edip oradan Gata'ya getiriyorlar, Gülhane'ye. Orada da bir yoğun bakımlarda kaldım. Öldü diye şey yaptılar. Derken dört ay tedavi gördüm. Sonuçta bu bir bayrak teslimi. Nasıl Çanakkale'de geçilmez dediler bayrak, bayrak için canlarını verdiler, vatan için bize emanet ettiler. Biz de aldık, biz de bundan sonraki nesillere emanetimizi bıraktık. İnşallah da böyle devam eder.